İki çocuğu ve bir kız kardeşi olan bir baba oğluna şunları söylüyor. Sen benim yaşıma geldiğinde ablan elli üç yaşına girecek, ben de yetmiş altı yaşıma gireceğim. Ablanın yaşı sen ve halanın yaşlarının aritmetik ortalamasına eşit. Bu verilere göre hala kaç yaşındadır diye sorulmuş. Elimizde dört kişinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kim var arkadaşlar? Bir babamız var. Şöyle baba yazalım. Ee, babanın dışında halamız var. Halayı yazalım. Ee, bir erkek bir de kız çocuk var. Şuraya biz erkek yazalım. Şuraya da kız yazmış olalım. Ablamızı kız yazarak burada temsil etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinden yorum yapacağız. Burada bence şu önemli. Ee, diyor ki ablanın yaşı sen ve halanın yaşlarının aritmetik ortalamasıdır. Şimdi elimizde üç kişi olsun. Mesela bu üç kişiden e, birisi on yaşında olsun. Biri on dört, biri de on sekiz. Bakın şu on ile on sekizin aritmetik ortalaması e, bize neyi veriyor? on dördü veriyor. Şimdi aradan yedi yıl geçsin ya da mesela beş yıl geçsin. Bu on beş yaşına gelir. Bu on dokuz yaşına gelir. Bu yirmi üç yaşına gelir. Bakın on beşte yirmi üçün aritmetik ortalamasını yine on dokuzu veriyor. Yani bir kişi X yaşında, bir kişi Y yaşında, bir kişi Z yaşında ve Y bunların aritmetik ortalamasıysa, yani X artı Z bölü iki eşittir Y ise K yıl geçtikten sonra da bu aritmetik ortalama olma durumu korunur. Yani burası X artı K olsun, burası Y artı K olur, burada Z artı K olur. Bakın şu ikisini toplayın. Ne gelir? X artı Z artı iki K gelir. Bunu iki ile oranlayın. Ben burayı şöyle düzenleyebilir miyim? X artı Z bölü iki artı iki K bölü ikiden K. E zaten X artı Z bölü iki bana Y'yi veriyordu. Y'ye K eklemiş oldum. Bakın geldiğimiz yıldaki aritmetik ortalamayı yine yakalamış oldum. Yani eğer bu aritmetik ortalama durumu varsa kaç yıl önce olursa olsun, kaç yıl sonra olursa olsun bu hep korunan bir durum olacaktır. Arkadaşlar bunu unutmayacağız. Ablanın yaşı sen ve halanın yaşlarının aritmetik ortalamasına eşittir dediğine göre. Şimdi burada mesela babaya biz X yaşında desek, halaya Y yaşında, oğluna Z yaşında, kıza da M yaşında demiş olsak, ablanın yaşı sen ve halanın yaşlarının aritmetik ortalamasına eşittir dediğinde arkadaşlar Y ile Z'yi toplayıp ikiye böldüğümüzde bize neyi vereceğini biliyoruz? M'yi vereceğini biliyoruz. Bu her zaman korunan bir durum olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi diyor ki sen benim yaşıma geldiğinde diyor. Oğlu babasının yaşına gelecek. Yani ne yaşına gelmiş olacak? X yaşına gelmiş olacak. Abla elli üç yaşında olacakmış. Ablaya elli üç yazdık. Ben de yetmiş altı yaşında olacağım. Baba da yetmiş altı yaşında olacak arkadaşlar. Şimdi burada halamızın yaşında mesela R ile gösterelim. Şu durumda da bu aritmetik ortalama olma durumu korunacaktır. Yani e, bu oğluyla buradaki halamızın yaşlarının aritmetik ortalaması ablamızın yaşını verecektir. Yani R ile X'i toplayıp ikiye böldüğümüzde bize elli üçü vermesi gerekir. Buradan R'yi çekersek yüz altı eksi X geldiğini görüyoruz. Yani şuradaki R'mizin kaç olduğunu söyleyebiliriz. yüz altı eksi X.
Buradaki yaşları yakaladıktan sonra geçen yılların aynı yıllar olmasını şimdi kullanacağız arkadaşlar. Mesela babamız burada, yani şu X'ten şu yetmiş altıya on yıl geçtiyse burada da on yıl geçti, burada da on yıl geçti, burada da on yıl geçti. İşte Y'den R'ye yirmi yıl geçtiyse burada da yirmi yıl geçti, burada da yirmi yıl geçti, burada da yirmi yıl geçti. Yani alttakilerden üsttekileri çıkarttığımda hep aynı farkı bulmuş olacağım. Yani şuradaki yetmiş altı ile x'in farkını aldığımda yetmiş altı eksi x yazdığımda şurada da R ile y'nin farkını alırsam yine aynı değeri bulacağım. E, R gördüğüm yere ben ne yazabiliyorum? yüz altı eksi x. Bundan neyi çıkartacağım şimdi? Y'yi. Bakın burada x'ler birbirini götürür. Ee, ne kalır elimizde? yetmiş altı eşittir yüz altı eksi y kalır. Y bu tarafa, yetmiş altı bu tarafa gelirse y'mizi de yüz altı eksi yetmiş altıdan otuz olarak bulmuş oluruz. E, y'miz neydi? Halamızın yaşıydı. Bizden ne istendi? Halamızın yaşı. O zaman doğru cevabımız burada C şıkkı otuz olarak gelmiş olacaktır. Arkadaşlar umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Eda Ali'nin yaşındayken Efe yirmi yedi yaşındaydı. Ali Efe'nin yaşındayken Eda otuz üç yaşındaydı. Buna göre Efe'nin yaşı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen yazalım. Şimdi şuraya Eda yazdım arkadaşlar. Şuraya Ali yazdım. Şuraya da Efe yazdım. Elimde üç tane durum olacak. Şöyle yapalım. Şimdi bu X yaşında, bu Y yaşında, bu da Z yaşında olsun. Şimdi Eda Ali'nin yaşındayken diyor. Eda'nın Ali'nin yaşında olması demek buranın Y olması demek. İşte bu durumda Efe yirmi yedi yaşındaymış. Buraya yirmi yedi yazdım. Şu an şurayı bilmiyorum. Aynı mantıkla Ali Efe'nin yaşındayken diyor. Ali Efe'nin yaşında olacaksa Ali'nin Z yaşında olduğu durumu bulacağım. Şuraya ben en alta Z'mi yazdım. Bu durumda Eda otuz üç yaşındaymış. Şuraya da otuz üçümü yazıyorum. Şurayı bilmiyorum. Şurada bir durum var. Şurada bir durum var. Burada da bir durum var. Şimdi burada ben şunu kullanacağım. Ee, mesela hani şu Eda'nın yaşı X'ten Y'ye geldi ya. Bunların arasındaki farkla Efe'nin yaşı Z'den yirmi yediye geldi. Bunların arasındaki fark aynıdır. Aynı mantıkla hani buradaki X otuz üç oldu ya, bunların arasındaki farkla Y Z oldu ya, bunların arasındaki fark aynıdır. İkisinde de iki tarafta da eşit miktarda yıllar geçerek biz bunları yazdığımız için. Yani ben burada otuz üçten x'i çıkartırsam otuz üç eksi x dersem bunun bana neyi vermesi gerekir? Z eksi y'yi vermesi gerekir. Örneğin x'i karşıya atarsam otuz üç eşittir x artı z eksi y gelmiş olur. Aynı mantıkla arkadaşlar e, y'den x'i çıkarttığımda bu da yirmi yedi eksi z'yi verecektir. Yani y eksi x eşittir yirmi yedi eksi z diyebilirim. Buradan da yirmi yediyi çekersem ne gelmiş olur? Y artı z eksi x gelmiş olur arkadaşlar. Şuraya hemen yazayım ben bunu. yirmi yedi eşittir y artı z eksi x demiş oldum. Bakın şu son ikisini taraf tarafa toplarsam x'ler birbirini, y'ler birbirini götürür. altmış eşittir iki z'den z'mizi altmış bölü iki yani otuz olarak bulmuş oluruz. Bizden Efe'nin yaşı istenmiş. E biz Efe'nin yaşını en başta z demiştik. Z'yi de otuz bulduğumuza göre doğru cevabımızın A şıkkı otuz geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar e, bu farkı, yani iki taraftaki farkların birbirine eşit olması durumunu iyi kavrarsak bu tip sorularda çözümümüz hızlı olacaktır diye düşünüyorum.
Devam edelim. Ömer, Hakan ve Funda ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Ömer Hakan'ın yaşındayken Funda A yaşındaydı. Hakan Funda'nın yaşındayken Ömer B yaşındaydı. A artı B toplamının sayısal değeri bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisinin sayısal değeri hesaplanabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakın şablonumu oluşturuyorum. Şuraya Ömer yazdım arkadaşlar. Hemen şuraya Hakan yazıyorum. Şuraya da Funda'yı yazıyorum. Yine şöyle yapalım. Bunun yaşına X diyelim. Bunun yaşına Y, bunun yaşına da K demiş olalım. Ömer Hakan'ın yaşındayken diyor. Yani buraya Y alıyorum arkadaşlar. Funda A yaşındaymış. Hemen buraya da A aldım. Şu bize bir yılı veriyor. Bu da başka bir yılı vermiş oluyor. Burada Hakan'ı yazmıyorum. Bu şekilde dursun. Bir de Hakan Funda'nın yaşındayken demiş. Hakan'ın Funda'nın yaşında olması demek Hakan'ın K yaşında olması demek. En alt satıra K yazıyorum. Bu durumda Ömer B yaşındaymış. Buraya da B yazıyorum. Bu da başka bir yıl olarak geliyor. Bu tip sorularda hareket noktam aradaki farkların eşit olacağı durumudur. Yani Ömer X yaşından Y yaşına geliyor. Funda da aynı sürede K yaşından A yaşına geliyorsa iki taraftaki farklar birbirine eşit gelir. Yani burada beş yıl geçiyorsa burada da beş yıl geçiyor. Burada on yıl geçiyorsa burada da on yıl geçiyor. Onun için iki taraf arasındaki farklar eşit gelecektir. Yani biz burada aslında Y eksi X'in bize neyi verdiğini söyleyebiliriz? A eksi K'yi verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela buradan Y'yi çekersek Y'miz X artı A eksi K olarak gelir. Aynı mantıkla şimdi şuraya bakıyorum. Burada da Ömer X yaşından B yaşına geldiğinde Hakan da Y yaşından K yaşına geliyor. Yine B ile X arasındaki fark K ile Y arasındaki farka eşit gelecektir. Onu da buraya yazarsam B eksi X eşittir K eksi Y gelmiş olur arkadaşlar. Aslında ben şurada Y'yi çektim ama sanırım A ve B odaklı olmalıyım. Şuradan ben bir A'yı çekeyim aslında. A eşittir ne gelecektir? Bunu bu tarafa atarsam Y artı K eksi X gelecektir. Aynı mantıkla A artı B toplamı üzerinden yapacağım için yorumu buradan da B'yi çekeyim. B'mizin de X artı K eksi Y geldiğini görüyoruz. Eğer biz A artı B toplamını biliyorsak bakın şurayı taraf tarafa toplayalım. Hemen bu bize neyi veriyormuş ona bakalım. A artı B eşittir dediğimde X'lerin birbirini götürdüğünü, Y'lerin birbirini götürdüğünü, elimde iki K'nin kaldığını görüyorum. Bu durumda A artı B eşittir iki K gelir. Her tarafı ikiye bölersek A artı B bölü iki bize K'yi verir. E K de en başta Funda'nın yaşı olduğu için biz eğer A artı B'yi biliyorsak buradan da A artı B'yi ikiye bölüp Funda'nın yaşı olan K'yi bulabileceğimizi, doğru cevabımızın da bundan ötürü C şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.